İlaç aldım.
Pişu. Pişu. Piş. Antalya'ya mı gideceksin? Ha? Bak bana. E tamam, götürüyorum seni o zaman. Bence hiç kalmaya niyeti yok zaten. Tatili gelmiş çocuğun. Ha, çıktı. Ha diğerine gir. Diğeri daha rahat, haklısın ama. Gerçekten.
Gerekiyor.
Gel bak burada ya. Burada dursun. Ha, tamam.
Ya kedimi rahat bırakır mısın?
Tamam şimdi çek, şimdi çek, çabuk çek.
Çekiyorum.
Çek. Bugün bavulumda ne var çekiyoruz. Çorap. Burada ceketlerim, kişisel bakım ürünlerim vesaire var. Şimdi bu kısma geçiyorum. Ah! Kedi!
<laughs> Ruhsal hastalıklarını göster.
Ruhsal hastalıklarım da var burada. Burada da ruhsal hastalıklarım var.
Ve gitarımı da göstersene, gitarımı da göster.
Gittiğim, gittiğim her yer yere götürüyorum bunları. Her yere.
Peşini bırakmayacaklar asla.
Görüşürüz. Günaydın. Şu an indim. Oturuyorum terminalde. Artık Antalya'dayım. Yolda çok çekemedim çünkü otobüsün ışıklarını kapatıyorlardı gece yolculuğu olduğu için. Zor bir yolculuktu. Geçti gitti şükür. Biraz uyuyabildim, çok uyuyamadım. Öyle. Saçım başım dağıldı. Yürüyüşe çıktım şimdi. Bakın böyle limon ağacı var. Ben Ankaralıyım. Garip bunlar benim için. Bakın palmiye falan var. Neden abi? Nasıl ya?
Tamam annem.
Kafam çok oğlum, çok sürtünme kuvveti var kafamda.
Tamam aşkım, çok seviyorum seni.
Saçım çok kısa.
Tamam hadi bay bay. Tamam annem. Hadi bay bay. Yo değil, iyi hava.
Yo. Çak lan.
Sen saklandığın için spesifik olarak seni, seni çekeceğim. Konuşamıyorum.
Ben de sana içerik çıkarmayacağım.
Şu an çıkardın bile. <laughs> Gölbaşı'na geldik. Antalya'da da Gölbaşı varmış ve kesinlikle yani çok fake olmasına rağmen çok gerçekçi yapmışlar. Çok güzel canlandırmışlar. Tebrik ediyorum. Baya iyi bir havuz. Bakın böyle kaya falan koymuşlar buralara. Ay burada bir şey var.
Ama kedi.
Ne o?
Kedi değil.
Bence başka bir şeydir. Öyle düşünce daha heyecanlı. Böyle. Ama yani Gölbaşı'nı görmek için Antalya'ya gelmenize gerek yok. Ankara'da da var. Orijinal Ankara'da zaten.
Ha bak zaten.
Aa, Antalya'dayız.
Ay araba, araba.
Araba. Ay.
Biz geleceğiz.
Abi şimdi dur.
İstersen. Bye bye.
<laughs> Şimdi kale içinden çıktık değil mi?
Evet, şimdi ışıklara gidiyoruz.
Çıktık şu an. Işıklara gidiyoruz ve şuradan yiyeceğiz.
Palmiyeleri göster.
Şuradan yiyeceğiz palmiyeler. Bakın palmiye. Bu da benim kafam.
Antalya'da her yer palmiyelerdir arkadaşlar.
Abi Ankara'ya bazen çok benziyor. Sonra palmiye görüyorum, diyorum ki benzemiyor.
Ayrıca Ankara kesinlikle benzemiyor. Antalya dünyanın en güzel şehridir. Ankara kadar gri ve puslu ve ispaskül kömür plastik değildir.
Oğlum çok tatlılar lan bu arada. Bak onu da çek. Onu da çek. Emirler.
Emirler mi? <laughs>
Emirler.
Emirler. Ay
Lan.
Emir bir emir.
niye bana vuruyor?
Evet, haklısın.
Evet, ma- madde bağımlısı köpek.
Ya gitti oğlum adam gitti lan. Lan herif gitti lan.
Emir'i ısırmış.
Oğlum herif. Herif gitti. Herif gitti.
Biraz korkunç bakıyor gerçekten bu arada.
<laughs> Emir, Emir sevgilisini bırakıp gitti bakın.
İşte adamlık kalmadı.
Dur. <laughs>
Beni bıraktı gitti ya.
Tabii aslan yeğenim.
Şırdan, Şırdan, Osman, Dilay.
<laughs>
Dilay vejetaryen olduğu için çok mutlu. Bu da şırdan. İster misin?
Abicim iki tane kimyonsuz.
Aa, öyle.
Abim.
Hı. Hı.
İlk defa mı yiyorsun Zehra?
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı hı.
Al abicim.
Yanıyorum da şu an.
Aynen yansın. Sıcak.
Oraya vardı, buraya vardı çaylar. Bir tane buraya vardı yine.
Bir şey söyleyeceğim. Güzel bu arada. Bayağı güzel. Ben beğendim. Yanmasaydım daha çok beğenirdim. Şimdi yapabiliriz o çakı. Çak. Osman çak yaptığı sırada ben ağzıma attım.
Şuradan.
Aa, kuğulu var.
Tamam tamam.
Güzellik.
Geniş açı yok mu?
Var oğlum genişlik.
Yok, geniş açı değil bu.
Nasıl yani?
Bu tam tersi geniş açı.
Ha.
Haydi o zaman gidelim.
Bacaklarım düzgün durmuyor. Neyin bacaklarımın öyle durduğunu anladım.
Osman, hatırlıyor musun lan? Buranın e, böyle pandemiden e, böyle pandemi bittikten iki üç gün sonra buraya gelmiştik. Ellerinde kalan tekileyi beşer liradan verdik. Çok iyiydi.
Sadece kolu kaldı kedinin.
<laughs> Kanka yedik gerisini.
Siz mi koydunuz kedi oraya?
Hayır.
Hayır, kendi gitti.
Be- gitmiyordu. Ben şöyle salladım şöyle havaya doğru oraya düştü.
Zehra hayatta şaşırmazdım.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Burada da bir tane var. Gerizekalı bak buraya. Beni de çizdi bu arada.
Mağara.
Niye G T A San Andreas yürüyüşü yapıyorsun?
Tamam. Başım döndü. Açık hava zaten.
Bitki ol.
Zira çakmağını al. Veriyorum.
Çek çek tamam.
Yok yok.
İnsene bitki. Hadi in.
Çekiyor mu?
Diyor.
Yalan. Şimdi bitki tünelindeyiz.
Bitkiler nerede?
Efendim bakın burada.
Burası mıymış bitkisi? <laughs> Bitti mi?
Bakın burada.
<laughs>
Bakın burada. Bakın burada.
Bitki. Bitkisel hayat. Öyle şakalar yapma YouTube'da işte.
Hı. Ya hayır, şimdiye kadar burada hiç bitki görmemişiz gibi burayı bitki tüneli olarak adlandırmışlar ya.
Tünel ama işte. Tünelden geçmedik hani. Ama tünel diyebilirlermiş o zaman.
Oy, hayır ben buraya inmem şimdi.
Değil mi?
Çöp.
Sağ olun. Yok ya. Vallahi değil bu kişi.
Ne? Işık mı?
Sen sen.
Ha.
<laughs>
Yok kız ışık gibi. Ben çok iyiyim. Doğa.
Öp başına koy demiş. Kim demiş?
Neşet Ertaş. Dikkat et.
Ölüyordum. Önüne bak.
Ne kadar insancıl ördeklermiş ya.
Gerçekten.
Takılıyorlar.
Kovalayınca gidiyor ama bili bili deyince geliyorlar. Bili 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 bili.
Çok yaklaştılar.
İnşallah ayağımı lütfen senin bakışını hiç beğenmedim ama ee, bilmiyorum.
Bir şey olmaz ya. Ka- kaz olsalar sıkıntı da ördek bir şey yapmaz herhalde.
Hoşlanmadım çocuklar. Hadi gidelim.
Ankara'ya geri döndüm. Dün gece yoldaydım. Bu sabah vardım. Zaten tipimden falan belli. Ee, dönüş yolunda hiç video çekmemişim. Yorgundum. O yüzden vlogu böyle kapatıyorum. Bay bay.